Evet, görünüş çıkarmaya devam ediyoruz. Bu parçamızın ön görünüşü bu yönden, yan görünüşü bu yönden ve üst görünüşü bu yönden olacak. Evet, önden görünüşü alına, alın düzlemine çiziyoruz. Zaten hazır bize verilmiş A B ölçüsü belli. Şimdi hızlıca B'den yukarıya doğru, bir öncekinden de hatırlayacağınız gibi yukarıya doğru ne kadar? yirmi milimetre. yirmi milimetreye hemen bir işaret koyuyoruz. Görünmedi. Evet. Sonra C'den D'ye doğru gitmemiz gerekiyor. Burası C noktası artık. D'ye doğru gideceğiz. Ne kadar gideceğiz? Ölçü burada gözükmüyor. Aşağıdaki ölçü otuz. Şuradaki ne kadar? on beş. Öyleyse otuzdan on beş çıkarsak burası dik olduğuna göre burası da on beş milimetre. on beş milimetre işaretliyoruz. Buradan aşağıya doğru iniyoruz. Fazlalığı siliyoruz. Aynı anda taşıma işlemini de aşağıya doğru yapıyorum. Ee, ne kadar aşağıda buradan belli değil ama şu, şu kenarın ne kadar yüksekte olduğu belli. on milimetre yukarıda. Buradan yukarıya doğru şurayı düzgün çizelim. on milimetre yukarıya bir işaret bırakıyoruz. Fazlasını siliyorum. Hemen ön görünüşte taşınması gereken yerlerde bir taşıyorum. Evet. Ön görünüş hazır. Şurası F noktası. E, D, C, B, A. Yazalım buraya F köşesi, E köşesi ve D köşesi. Ön görünüşü koyulaştıralım. Ne görürüz ön görünüşte? Şu şekilde bir ters L. Burası, burası ön görünüşte. Ters bir L. Hemen koyulaştıralım. E ile F arasındaki doğru. Şurası. A ile B arasındaki doğru. O da şurası. Sonra B ile C arasındaki şu dikme.
D ile E arası, D ile E arası dikme ve F ile A arası dik bir kenar. Evet, bu ön görünüşümüz. Tamamladık. Gördüğünüz gibi bir L şeklinde. Şimdi üstten görünüş. Üstten görünüşte nereleri göreceğiz? Şurada bir dikdörtgen, ona buradan yapışık vaziyette bir dikdörtgen daha üstten görünüşte. H, F, E, K, L, D, C, M dikdörtgenler. İki tane dikdörtgen. Zaten taşıma çizgisinin onun sınırını gösteriyor. Kalınlığı ne kadar bu parçamızın? on milimetre. O zaman buradan aşağıya doğru on milimetre hemen işaretliyoruz. Ve çizimimizi devam ettiriyoruz. Fazlalıkları hemen siliyoruz. Yeni noktaları bulduk. Burası şu M, şu orta, şurası L, bu köşe. H, ön tarafta F, E, D, C. Burası F, e, tepeden göründüğü için e, D noktası üstte ve C noktası. Hemen koyulaştırıyoruz. Dikleri çiziyoruz. H ve F arası. Sonra L ve D arası ve C ve M arası. Hemen yan görünüşe taşıma yapıyoruz. Bu sınır taşınmış zaten. Biz diğer ölçüyü taşıdık. Hemen bunları buradan uzatıyoruz. Uzatıyoruz. Fazlalıkları siliyoruz. Yan görünüşte ne göreceğiz? Bir dikdörtgen yüzey, diğer dikdörtgen yüzey. Yan görünüş, yan görünüş. Hemen belli zaten. Onu da çiziyoruz. İşte şu, şu yüzeyin alt ve üst kenarı. Şu üst kenar aynı zamanda bunlar çakışık olduğu için üst üste. Ee, şu da alttaki kenar. Tamamlıyoruz.
Evet. Bu yan görünüşte görünen köşeler, öndekiler H, F, şu taraftaki H, şu F, L ve D köşeleri, L ve D köşeleri. Arkada C, M, H ve F'nin arkasında da E ve K köşeleri var. Harf kalabalığına boğmamak için zaten ileriki aşamalarda bu şekilde harflendirme de yapmayacağız. Şu anda öğrenme aşamasında olduğumuz için aynı şekilde bir önceki anlattığımız çizime dikkat ederseniz üstten görünüşü aynı, yandan görünüşü aynı ama önden görünüşü farklı. Demek ki bazı parçaların önden veya görünüşlerinin bir ya da iki tanesi birbirine benzer çıkabilirken bir başka görüntüsü farklı olabiliyor. Üstündeki ayrıntı, yüzey bunu belirliyor. O zaman aynı görüntüyü verebilen farklı parçalar olabilir demektir bu.